Continental Business Cup 2025 İstanbul Güz sezonunda günün ilk maçını geride bıraktık. Adesso ve Mapfre Sigorta arasında oynanan karşılaşma 4-0'lık Adesso üstünlüğüyle son buldu. Yanımda takımın oyuncuları Fırat Bey ve Zafer Bey var. Hoş geldiniz, tebrik ediyorum. Nasıldı karşılaşma?
Bir şekilde tempoyu bulduk. Böyle yeni formamızla aslında turnuvaya güzel bir başlangıç yapmış olduk.
Formanın uğru da diyebilir miyiz? Adesso geçtiğimiz sezonlarda bazı talihsizlikler yaşıyordu aslında topun kaleyle buluşması konusunda. Bunu da kırmış oldunuz diyebiliriz. Nasıldı sizin için Zafer Bey?
Galiba forma gerçekten <laughs> kırmış olabilir. Ben de hani biraz daha tutuk olacağımızı düşünüyordum aslında bugün ama gayet iyi oynadığımızı düşünüyorum. Hem yerler çok kayıyordu hem biz çok adapte değildik ama sonradan açıldık. İyi oldu. Sevinçliyiz. Güzel geçti bizim için.
Peki Adesso bu sezona nasıl hazırlandı ve kendini aslında sezonun ilerleyen dönemlerinde nerede görüyor?
Vallahi bu sefer gruptan çıkacağız. Lider çıkmayı planlıyoruz. Hep böyle üçüncü, dördüncü çıkıyorduk. Aslında böyle garip de bir kimyamız var. Böyle kolay rakiplere yenilip zor rakiplerden puan alıyorduk. Ama bu sefer bence güzel bir başlangıç yapmış olduk. Bir de kadromuz da geniş, belki görmüşsünüzdür yani. Kenarda 4-5 kişi de vardı. Bu sene böyle rotasyonlu bir şekilde en azından bir çeyrek, bir yarı final görmek istiyoruz.
Katılıyorum. Sadece şey söylemek istiyorum. Rakip kaleciye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan. Bir talihsizlik oldu.
Aynen.
Onlara da başarılar.
Çok teşekkürler. Yeniden tebrik ediyorum. Sıradaki maçlar için lig boyunca size başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Continental Business Cup 2025 İstanbul Güz sezonunda günün ilk karşılaşmasını geride bıraktık. Sırada ikinci karşılaşmamızda canlı yayınlarla ekranlarınızda olmaya devam edeceğiz.